Herkese merhaba arkadaşlar. Balova 1'deyiz. Aydın Didim Akyeniköy olarak geçiyor. Akyeniköy Balova mevkisi burası. 313 metrekare bir arsa tanıtmaya geldik. Arsamız hobi bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Şu an için burada imar açık aslında da şunun gibi ev yapabiliyorsun ama şu an için değil. Şu an için değil. Bu bölge niye yapamıyorsunuz? 3. derecede sit alanı geçiyor ama sit alanı 3. derece olduğu için niye 3. derecede inşaat yapamıyorsunuz şu an için? Tabii ki ilerleyen zamanlarda bu gidecek. Şu anda bu bölgede arsalar ne kadar? 2 milyon üzerinde, 2 milyon 200, 2 milyon 300 olarak satılıyor. Bu arsamız 1 milyon 100 bin Türk lirası arkadaşlar. Çok güzel, ideal bir yatırım. Alıp bekletirseniz, yaparsanız o size kalmış olan bir şey. 15-30 imarlı TOKİ'yi görüyorsunuz. Burası karşı tarafımız işte Bodrum Milas yolu, Didim yolu, Yeşiltepe tarafında bakıyor. Tam böyle zirvede kalıyor arkadaşlar. Cephesi de böyle aşağıya doğru bakıyor. Önünde de hemen yol geçiyor. Hemen şuradan hemen önden yol geçiyor. Şöyle bakın. Arsa şu şekilde ya. Bak böyle önünden hemen yol geçiyor. Bu şekilde arsa aşağıya doğru bakıyor. Denize ne kadar mesafede? Denize yaklaşık 12 kilometre mesafede. Didim merkeze 18 kilometre mesafede. Çünkü gittikçe bu tarafa doğru gidiyoruz. O yüzden mesafe kısalıyor. Bafa Gölü'ne 2 kilometre mesafede. Fiyatımız çok çok uygun arkadaşlar. Kelepir fiyatı. Bu fiyat kesinlikle kaçmaz. Kesinlikle kaçmaz arkadaşlar. Detaylı bilgi için numaralarımızı bırakıyoruz. Mutlaka ama mutlaka bize ulaşın. Daha detaylı bilgi vermek için bize ulaşın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bildirim zillerimizi açalım. Çok güzel yerler üretmeye devam ediyoruz size kesinlikle. Dağ başı geziyoruz. Sizin için çalışıyoruz. Sırf size güzel bir gayrimenkul, bir güzel yatırım vermek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Canla başla ekibimizle çalışıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.